Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise haftalık aklımdaki kişi yorumu yapacağız. İlişkimiz için ne yapacak ve benim için nasıl biri olacak yani şeklinde yorumlayacağız kartları. Tamam mı? Hani beklemeli misin, değer mi gibi gibi konuların cevaplarını alacağız. Bu hafta böyle ortaya karışık bir şekilde açılım yapmak istiyorum. Tamam mı? Hemen size kartlarımı tanıtayım. Birinci kartımız üzüm destesi veya zihinsiz kartı. Yani birinci deste de bu şekilde. İster objeye yoğunlaş, ister buna yoğunlaş. Birinci deste bu şekilde, tamam mı? İkinci kart ve ikinci sembolümüz armuta, aptal yürek. Yani ister buna, ister buna yoğunlaş ikinci deste için. Tamam mı? Bu hafta bunu böyle yapacağım. Bakalım kolektif nasıl yönelecekmiş. Neden böyle yaptığımı da en son açıklayacağım. Tamam mı? O da şimdilik bende <laughs> kalsın demek istiyorum. <laughs> Evet canlarım benim. İkisinden birine şöyle veya şöyle olmak üzere çekilebilirsiniz. Ve hangisine odaklandıysan yorumlara yaz bakalım. Yorumlara bir gel, bir anlat bakalım hangisini seçtin veya seçmedin. Veya memnun kaldın kalmadın şeklinde bana bir belirt bakalım. Tamam mı? Çünkü bunlar direkt sizlere çekildiği için yani kalkıp da bana aşağıda belirtmeniz çok önemli. Yani şunu şöyle yap, bunu böyle yapma veya böyle güzel olmuş gibi gibi. Çünkü ben yorumlarınızı dikkate alarak da videoları çektiğim doğrultusunda bunu sizden rica ediyorum özenle. Tamam mı? Şimdi hazırsak ben başlıyorum zihinsiz kartıyla açılıma ve üzüm destesi. Evet. Şimdi bak. Sevgili üzüm destesinin partneri. Yani sizin partneriniz, burada sorular soracağım. Gel bakalım. Bir bana anlat. Benim arkadaşıma karşı nasılsın? Değnek yedilisi. Kılıç dokuzlusu. Kader çarkı. Bak ve para onlusu. Merak ediyorum. Özlüyorum ve hayatı nasıl? Biri var mı? Birileri var mı? Konuştuğu birileri. Merak ediyorum diyor. Merak ediyorum ama kalkıp da merak ettiğimi bilsin istemiyorum. Duygularım olduğunu, özlediğimi, hele ki pişman olduğum noktaları bilsin istemiyorum dediğini görüyorum. İnat ve gurur yaptığını ve sizden de bir şekilde haber aldığını söylüyor. Ortak çevre vasıtasıyla bunu size belirteceğim. Hani ne yapıyor, nasıl, biri var mı, hayatı nasıl gidiyor şeklinde haber alıyor bakın bu sizden. Şunu soracağım. Peki niçin adım atmıyorsun sen?
Para üçlüsü, mahkeme kartı, değnek sekizlisi ve ermiş kartı. Şimdi canlarım bu adım atmaya gerek duymuyor. Çünkü diyor ki ben adım attığımda biz tartışacağız. Senin haklı olduğun konular var, benim haklı olduğum konular var. Ama bu kalkıp da kendisi haksız demiyor. Bak bunu söyleyeyim. Sen de bunu haliyle haksızsın diyorsun ya. Bu bunda cinleniyor tabiri caizse. Yani dellendiğini söylüyor. Kalkıp da hani sen bana bu konuda haksızsın, böylesin demeni ben kaldıramıyorum diyor. Biraz egoist görüyorum ve yorum, eleştiri kaldırmayan bir karakteri var bu kişinin, size bunu da söylemek isterim. Şunu da soracağım. Sana karşı duygusu ne bunun? Size karşı ne hissediyorsun? Para prensi, kupa dörtlüsü, amma şeymiş bu ya. Değnek onlusu ve kılıç kraliçesi. Sizi sevdiğini ve değer verdiğini söylüyor ama kalkıp da bunu dillendirmek istemiyor. Hani hele ki sana bunu belli etmek, yansıtmak istemiyor. Ya bu korkak mı diyeyim, egoist mi diyeyim, narsist mi diyeyim? Hani böyle bir yandan ben şunu gördüm bu desteği için. Çevre doğrultusundan da hani böyle nasıl diyeyim? Aa işte şu şunu seviyor, kendime dedi, hani kendime bunu dedirtmek istemiyorum diyor. Hani aa bak sen onu özledin mi de hani dedirtmek istemiyorum, kabullenmek istemiyorum diyor. Duygusunu anlamak, kabullenmek istemiyor. Hep böyle bir duvar örüyor. Peki şunu soracağım. Sizi nasıl görüyor? Bence bu daha önemli bir soru. Değnek beşlisi. Ha. Değnek ası. Para sekizlisi. Ve joker kartı. Bir şey değil mi? Allah lanet olmasın. Diyor ki beni çok sevdiğini biliyorum. Ve ben bir adım atsam ilişki için çabalayacağıma hiçbir şüphem yok. Yani diyor ki ben sana bir adım atsam çabalarsın. İlişki ve benim için çabalayacağını ben biliyorum diyor. Ama ben adım atmadığım için benim tavrıma, benim çabama, benim davranışlarıma çok sinirleniyorsun, kızıyorsun ve kendi kendini dolduruyorsun. İlişki için emek vermediğime, çabalamadığıma, başıboş davrandığıma doluyorsun ve kendi kendini sinirlendiriyorsun diyor. Şunu soracağım ben bu kişiye. Siz onu beklemeli misiniz? Aslan adam zaten bekliyorum diyorsun bak, zaten bekliyorum. Duygularını atsın, belirsin. Ama bak ölüm kartını verdi.
Şimdi bak o kadar net açtı ki sana yemin ederim. Bak bekliyorsun ya hayatım. Geliyor, gidiyor. Geliyor, gidiyor. Yani sen bundan kalkıp da olgunlaşmasını bekleyemezsin. Çünkü bak hep bir şekilde ayrılık öne sürüyor. Bak sana kalkıp geliyor ki diyor ki bak aynen böyle bir şey var baktığımda ortada. Diyor ki seni ben seviyorum, seni istiyorum diyor. Sana bunu yansıtıyor ve senden o ilginin, dediklerinin 10 katını veya 5 katını neyse gördüğü takdirde hemen gidiyor. Yani bu kişi senden besleniyor. Senin ilginden, senin varlığından, senin sevginden güç bulduğunu ve beslendiğini görüyorum. Yani eğer şans verirsen kopuk kopuk bir ilişki veya beklersen kopuk kopuk bir ilişki bak ben burada görüyorum. Hani seviyorum deyip veya bunu yansıtıp alay eder gibi gitme noktaları var. Bir daha bakacağım. Bak. Biraz da ben bunun sevgisini sorgulamak istiyorum. Ne kadar seviyorsun? Sevgin ne boyutta? Değnek kralı. Zaten bu soruya sen bunu veriyorsan kraliçesi, kılıç şövalyesi, bak, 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 bak. Ve para şövalyesi. Sevgim sorgulanmasın. Bitti. Sevgim sorgulandığı anda bak hemen kılıç çekiyor. Şimdi bak bunun size karşı çok ciddi bunu söyleyeceğim. Tutkusu ve arzusu var. Sizi gördüğü anda böyle hani kapıldığını, tabiri caizse yağ gibi eridiğini, zaafın olduğunu ve senin de aynı şekilde ona karşı öyle olduğunu söylüyor. Sana güvenmeli mi bu ilişki konusu diye bir bakacağım. Siz buna güvenmeli misiniz ilişki konusunda? Güneş. Bak her türlü şansımızı deniyoruz. Değnek dörtlüsü, kupa ikilisi ve parası kartı. Şimdi bak burada gelen nokta da şu. İlişkinizde zaten hep bir şekilde uyumlu davranan, hep bir şekilde alttan alan, huzur isteyen, hani mutluluk isteyen ve bunun içinde elinden gelen bütün imkanları kullanan siz olmuşsunuz. Ve diyor ki eğer tekrar bir şans verirsen aynı devam edecek olduğunu görüyorum. Yani çünkü bu insan senden güç aldığı için ve diyor ki bu ilişki bitsin istemez. Benden ayrılmayı göze almaz. Beni çok seviyor dediği için hani sana tekrardan sırtını dayar bu tabiri caizse. Ondan dolayı ben burayı sıkıntılı görüyorum. Yani gelir, evet gelir ama sana güvenir. Hani nasılsa bu birlikteliği o daha çok istiyor deyip yani arsızlık yapar diyeceğim. Bak tek nokta ile, tek cümle ile. Bir de melek kartı çekeceğim bu desteği için.
Oşenameli, harekete geç bu durumda. Hakikatinden haberdarsın. İçgüdülerine ve sezgilerine güvenmen, kendini sevgiyle savunman gerekiyor. Şimdi bak, zihinsiz kartı demişken, bunu da söyledim çünkü çok bağlantılı bir melek kartı geldi bu desteğe baktığımızda. Şimdi bak, zihinsiz kartını tercih etmiş olanlar çok kendinizi ihmal ettiğinizi ve sürekli hayatınızda her şeyi düşünmekten, herkesi düşünmekten kendinizi hani böyle ihmal ettiğinizi, düşünemediğinizi ve kendinizi çok fazla yalnızlaştırdığınızı ben buradan görüyorum. O yüzden kart diyor ki artık bir silkelen, kendinden başka kimseyi düşünme ve en önemlisi hayatına senden önemlisi olmasın. Kendi hayatına kendin merkez ol. Bırak herkes sana uysun, sen herkese uyma. Bak bu deste içinde bunu söyleyeceğim. Zihinsiz kartı içinde. Hani dedim ya, iki tane kart da buraya ekliyorum ama bunu da buraya bu şekilde koydum mesajı var diye. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Evet sevgili üzümle zihinsiz tercih etmiş olanlar için de açılım bu şekilde geldi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili üzümü tercih etmiş olanlar. Şimdi aptal yürek ve armutu tercih etmiş olanlar için bir bakalım. Bakalım kartlar neler gösterecek bu deste içinde. Öncelikle size karşı olan hislerini bir sormak istiyorum. Şu anki hisleri. Aziz kartı, para yedilisi, ha evet. Kılıç ikilisi ve şeytan kartı. Şimdi bu diyor ki size karşı olan hislerine baktığımız tabloda seni bir türlü anlayamadığını söylüyor. Çünkü diyor ki bak lafıma uymuyorsun. Bana göre davranmıyorsun. Beklentime göre, lafıma göre davranmıyorsun, konuşmuyorsun dediğini ve amacın ne, ne yapmaya çalışıyorsun dediğini söylüyor. Bu desteğe baktığımızda ve bir şey diyeyim, bu çok kıskanç ha. Yani sürekli sizi böyle sıkma derdinde. Hani böyle şey düşünce varsa. <laughs> Hani sizi böyle alacaklar gidecekler. Çok kıskanç, kaptırmaktan çok korktuğunu görüyorum bu desteğe baktığım ilk noktada. Ama sizden bu konu hakkında diyor ki bak kardeşim veya yani neyse benim lafımı dinleyeceksin, sözümü dinleyeceksin ve bana göre davranacaksın. Ve ben ne diyorsam o olacak. Ve sen böyle yapmadığında diyor ki sen beni sevmiyor musun? Senin derdin ne deyip size karşı kin kustuğunu, öfke kustuğunu görüyorum.
Ve şu anda da kendini haklı bulduğunu görüyorum. Biraz daha soracağım. Size karşı duygusu tam olarak neymiş bunun? Aa, büyücü. İlk gördüğü andan beri çok etkilendiğini, hayatınızın aşkı olduğunu, kadınını veya erkeği olduğunu söylüyor hani sizin için. Çok etkilendiğini, çok aşık olduğunu, yani duygular derya deniz anlatamayacağım kadar çok seviyor sizi ve karı koca kartları diyor ki sen bensiz, ben sensiz yapamam. Hele ki ben sensiz hiç yapamam. Evet, sen çok fazla başına buyruksun diyor senin için. Hani sana kalkıp da bensiz yapamaz diyemiyorum. Çünkü çok başına buyruksun ve beni terk etmenden çok korkuyorum diyor. Ama size karşı duyguları hele ki şu nokta var. Tanıdıkça size karşı daha çok bağlandığını görüyorum. Hani işte karakterin nasıl, huyun nasıl, neye karşı işte tepkin ne, huyun suyun ne. Seni tanıdıkça sana karşı duyguların çoğaldığını, arttığını ve onun için çok değerli olduğunu söylüyor. Ve diyor ki kimse senin gibi olamaz. Kimse sen değilsen bambaşkasın dediğini görüyorum. Bu desteğe baktığımızda. Ve şu da var, sizin de bak bu insan evlenmek, yuva kurmak çok da fazla istediğini görüyorum. Eğer evliyseniz de hani diyor ki biz anne baba olalım ve evliliğimiz her zamankinden daha da iyi gitsin diyor. Söyleyeyim. Peki şunu soracağım. Vallahi ben bu <laughs> desteği için ne sorsam bilemedim. İnanılmaz güzel kartlar açtı çünkü. Gel bakalım sevgili Armut destesi. Bu kişiyle ilgili dikkat etmeniz gereken konular nedir diye bir bakalım. Ha, aslan kartı. Aman, aslan diyorum. <laughs> Temsil ettiği burç aslan tamam da güç kartı, kılıç sekizlisi, kupası ve para ikilisi. Canlarım, dikkat etmeniz gereken nokta şu. 1. Sinirlendirmeyeceksiniz. Kalkıp da bunun kafasına herhangi bir şey taktırmayacaksın. Yani sen buna karşı dürüst davranacaksın. Buna öyle mi böyle mi denmeyecek. Bak bu net. Hayatımda her şey net olacak benim diyor. Evet bak kendisi biraz kapalı kutu, narsist, biraz narsistliği var, egoistliği var. Çok içe kapanık hatta bak bu ne yaptığı ne ettiği bazen anlaşılmayan bir kişi. Ama diyor ki ben ne olursa olsun karşı taraftan netlik istiyorum. Hani işte Yalandan nefret ediyor. Bak yalandan nefret ettiğini sana bunu söyleyeceğim. Ve hatta şu da var bak. Dikkat edilmesi gereken nokta şu var. Biraz şey meraklısı gibi. Şiddet şimdi şeye ama konuşamadım. Biraz şeye meyilli bu. Şiddet gibi. Hani bu her türlü ama bak şiddet. Fiziksel olur, zihinsel olur. Bunlara biraz meyilli bu. Hele ki dediği olmadığında. İşte atıyorum siz bunun lafını ezdiğinizde. Bunlara meyilli olan birisi. Yani önemli husus bu. Ama diyor ki lafımı dinlersen, sözümden çıkmazsan bak ben seni el üstünde barındırırım. Ama onun harici biz böyle oluruz diyor. Yani zıtlaşırım diyor. Uğraşırım diyor. Peki sen buna güvenmeli misin? Bu destenin sahibi. Sen aklındaki kişiye güvenmeli misin? Kupa sekizlisi, kılıç üçlüsü. Bir şey değil mi? Bu sizden asla ayrılığı düşünmüyor. Hani diyor ki ben onsuz o bensiz yapamaz. Hayır. Ayrılığın A'sını B'sini yapmıyor. Canlarım dediğim gibi bu aslında sizin yokluğunuzda bu kafayı yiyor. Bak bu deste çok bambaşka bir yorum geldi. Bu insan sizin varlığınızı hissetmediği anda delleniyor. Ve ayrılığın A'sı B'si olduğunda delleniyor. Yani bu istiyor ki hep onun yanında olun. Ama güvenmeli misin diye baktığımızda sinirlendirmediğin takdirde güvenebilirsin. Çünkü bak takılı kalmak hissi var burada. Hani saran bir kişi bu. Anladınız mı beni? Sarıyor. Her yönden sarıyor. Sen bensiz yapamazsın. Ben seni çok seviyorum. Bak sen de beni istiyorsun. Niye böyle bir davranışın var gibi gibi sarıyor ve bağımlılık yaptırıyor kendine. Bensiz kalamasın diyor sizin içinde söyleyeyim. Hatta böyle hani bazılarınız soruyor ya bana hani böyle bana karşı herhangi bir işlem yaptırıyor mu? Yaptırıyor mudur? Bak ben bu destede bunu görebilirim. Çünkü ne gibi? Sizin ona karşı bağlı kalmanızı istiyor. Takılı kalmanızı ve ondan başkasıyla olmamanızı istediği için potansiyel var bak bu desteye baktığımız takdirde. Ne soralım? Ne soralım bu deste için? Neyi bilmemiz gerekiyor bu deste için? Para beşlisi, kupa kraliçesi, yıkılan kule, Bak siz ona karşı güvensizlikleriniz var. Hani sevgisine, davranışına bazen böyle güvenemediğinizi ve biraz da kendinizi açıkçası diyorsunuz ki beni yeteri kadar anladığını düşünmüyorum diyorsunuz bu kişi için. Ama bak kartlar diyor ki bu insan seni seviyor. Lakin kendini çok farklı ve yanlış ifade ettiği için sen de onu haliyle ters algılıyorsun. Bu insanın kendi çocukluğunda gelmiş bir sevgi eksikliği var. Özgüven eksikliği var ve maalesef bunları sende doldurmaya çalışıyor bu kişi. Aklınızdaki kişinin sevgi eksikliği var. Sevgisiz büyümüş olabilir. Veya hayatındaki hiçbir erkek veya hiçbir bayandan sevgi almamış birisi olabilir ve bunu maalesef sizden çıkıyor acısı. Ama bu çok uzun sürmez. Senden net olmanı istediği konular var. Bunları sağlarsan bak her şey yolunda ilerler. Bak aslında çok ılımlı, olumlu birisi ama sinirlendiği zaman farklı bir yüzü ortaya çıkıyor bu kişinin. Şimdi bir de melek kartımıza bir bakalım. Bu desteği için neler söyleyecekmiş. Adriana Meli, senin dualarının cevabına yönlendiriyorum. Lütfen dinle ve sezgin, düşünce ve hayallerin yoluyla ilettiğim adımları izle. Bak yemin ederim melek kartları bu hafta bunlarla birebir geliyor. Şimdi aptal yüreği tercih etmiş olanlar çok fazla bu sıralar hele ki kendinizi çok çok fazla yalnız görebilirsin. Hani işte yalnızım, beni kimse anlamıyor, işte ben herkes için elimden geleni yapıyorum dediğin. Hatta sen normalde de bak böyle birisin. Herkes için elinden geleni yaparsın ve hatta saflık, işte hani birini çok işte birini sevdiğin zaman tam bağlanmak, tam sevmek ama bir bu kadar da korkmak figüründesin. Korktuğunu görüyorum. Senin için hele ki bu 10-15 günlük süre zarfında rüyaların haberci rüya. Sezgilerine çok dikkat et. Sezgin, hislerin, bilinçaltın, altıncı gözün hepsi açık olacak. Bu hafta hele ki sana bunu söyleyeceğim. Bu hafta hele ki en yakın tarih hani böyle içim hani bu konuyu almıyor. İşte bu kişiye hani hiç güvenesim gelmiyor dediğin noktalarda içinin ve kalbin almadığı şeyler bu hafta olduğu gibi çıkacak. Hani de şimdi derler ya, ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. İçimden bir ses bunun böyle olmadığını söylüyor. Deriz ya. Heh. Senin için hele ki bu hafta algıların bu yana çok fazla açık olacağı olduğu bir hafta. Ama onun harici bu destenin sahipleri bu karta baktığımızda insanların negatif Enerjilerini çok çabuk aldığınızı görüyorum. Aslında bu çok fazla kendi haline birisin. Hani böyle kim ne yapmış, kim ne etmiş karışmayan ve kendi halinde olarak mutluluğu, sakinliği çekmek isteyen birisisin. Ama karıştıkları için kafanı bir türlü toplayamadığını görüyorum. Ama 10-15 gün senin için çok önemli. Bu deste sahipleri. Evet. Armut destesi için de açılım bu şekilde gelmekte. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmında belirtmenizi sizden çok çok rica ediyorum bu deste içinde. Evet canlarım benim. Benden bireysel randevular da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum sizlere.